Sokak köpeği sorununun çözümü için düğmeye basıldı. Mecliste yasal düzenleme hazırlıkları başladı. Son durumu AK Parti Grup Başkan Vekili Bahadır Yenişehirlioğlu paylaştı. Sokak köpeği sorununun çözümü için yasal hazırlıkları yürüten Bahadır Yenişehirlioğlu, veri toplama aşamasında olduklarını ifade etti. Henüz İngiltere modeli gibi üzerinde mutabık kalınan bir düzenleme olmadığını söyledi. Dünya örneklerinin mercek altına alındığını belirtti. Mağdur aileler, hayvanseverler ve akademisyenlerle görüşmeler yapacağını bildirdi Yenişehirlioğlu. Mecliste de mutabakat aranacağını ifade etti. Önümüzdeki hafta muhalefet partilerinin görevlendireceği milletvekilleriyle görüşeceğini kaydetti. Yenişehirlioğlu verileri topladıktan sonra bir rapor yazacak. 10-15 günlük bir süreçten söz eden Yenişehirlioğlu, herkesin üzerinde mutabık kalacağı bir çözüm yolu bulacaklarını söyledi.
Şimdi derin bir nefes aldıran ve devletin her zaman yaşatacağının arkasında olan açıklamalar bunlar. Siz burada bana demiştiniz ki ben ilk gün böyle tedirgin olduğumda şunu söylemiştim. Ben Cumhurbaşkanımızın böyle bir şeye onay vereceğine şu kadar inanmıyorum demiştim. Çünkü bu ülkede böyle bir yasayı ilk kez çıkaran isim ve bunun arkasında muhalefetiyle bütün Türkiye bunu destekledi. Bir devrimdi yani. Devrimlerden biriydi. Siz de bana demiştiniz ki aklı selim vekillerimiz meclisin içerisinde böyle bir şey söz konusu olmaz demiştiniz yayında.
Olmaz.
Ama insan ihtimali bile düşününce bir de bazı gazeteciler bunu ısrarla sabah akşam yayınlar yıkarak böyle KJ'ler ata biz bilgi aldık, Sayın Bakan'la görüştük, buradan çağrı yaptık. Sayın Bakanlar bize de bilgi verin diye. İşte bu tehlikeli yani günlerdir bir evet
Doğru. Spekülasyon devam ediyor. Yani ortada olmayan bir metin dolaşmaya başladı. Bu birilerini başka türlü sevindirirken birilerini çok üzdü.
olmayan bir açıklama
İnsanları ikiye böldü. Bak o bana doğru.
değerlerimize de uymadı.
Bana da çok yazan arkadaşımız oldu. Ya bu doğru mu hani diye.
Kimse inanamadı.
Kimse inanamadı çünkü <laughs> toplu bir katliamdan bahsediliyor. Ne demek yani yüzlerce binlerce hayvanı uyutmak diye de bir böyle yumuşatmaya çalışmışlar.
Bir de bizim gibi bir ülkede, böyle Müslüman bir ülkede, böyle inançlı, vicdanlı bir ülkede.
Mümkün değildi. O yüzden ben sana onu söyledim. Yani bu tür spekülasyonlar toplumu hareketlendirmek, sokağa karıştırmak için çok yapılıyor. Bunu bu dilsiz kullar üzerinden yapmak çok tehlikeliydi. Ya ben işte Beşiktaş'ta oturuyorum. Böyle eve giderken o kediler geliyor, ayağıma sürtünüyor, seviyorum onları. Yani bir an o gün şey düşündüm hani seninle konuştuktan sonra ya bunu nasıl öldürür insan diye yani.
Elim ayağım titredi.
Yani onlar özetle bize emanet. Çok doğru söylüyorsunuz. Gelen açıklamada gayet olumlu. Herkes tabii ki sakin olacak. Hiç kimsenin insanın zarar görmeyeceği, aralarında tehlikeli olan hayvanların bir an önce toplatılması gerektiği yönünde. Bununla hayvanseveri vesairesi yok yani. Çocuk kıyasına girmiyorum ben. Ben onu edebiyat olarak okuyorum. Bot hesapların, Amerika'dan yönetilen hesapların şeyi, bunu zaten kanıtlı ortada.
Konuyu mama sektörüne kadar getirenler var yani.
Ha, yani benden başlasınlar, öyle diyenler var, araştırıyorlarmış mama. Benden başlayabilirsiniz araştırmaya, hangi <laughs> sektörden ne kadar para alıyorum diye.
Mama sektörü seni besliyor mu? Ne yapıyor?
Aha, belediyelerin yapmadığı bütün işlerin parasını ben ödüyorum cebimden.
<laughs>
Kaç tane hayvana. Her neyse, diyeceğim şu ki en azından yüreğimize su serpildi. Var olan yasayı da yapabilmek için belki de duyacağız ki belediyelere size 30 gün veriyoruz. Size verdiğimiz ödeneklerle bu yasaları yerine getireceksiniz. Vatandaş da sizi denetleyecek mesela.
Bu iş hayırlı bir sonuca sebep olacak, vesile olacak.
İnşallah. Ya şunlara kim nasıl kıyar ben bilmiyorum yani. Şimdi biraz yüreğimiz ferahlayıp rahatladıktan sonra bu işin sonunda bir böyle ekranda ben inanıyorum oh diyeceğimiz günde çok yakın. Mecliste de emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bizim vicdanımız sizlere emanet. Aksi yönde bir karar vereceğinize zerre inancımız yok. Şimdi
Bak şuna.
geçemiyorum görüntüleri <laughs> Meftun, ne yapayım, geçemiyorum yani ben de bunu. Öyle güzel görüntüler bulmuş ki Ömer. Oh, bunların tek istediği bu sevgi işte yani sev o kadar.